AKP zaten sürü kültüründen geliyor. Yani biz modern çağda yaşıyoruz ama biyolojik yaşımız orta çağda. Bunu kabul edelim. Bizim biyolojik çağımız orta çağda. Yani bir sürü. AKP cemaatler ve tarikatlar içerisinde biat etmiş bir kültür içerisinde yaşıyor. Evet doğru. Ama biz de sürüleşiyoruz. Bizim de kendi içinde bulunduğumuz muhalif yerlerde fikir ve eleştiri ileri süremiyoruz. Yani şunu da şöyle yapalım diyemiyoruz. Sus! Değil mi? Orada da sus var. İndiriyor, seni konuşturmuyor. Yani her iki tarafta sürü kültürü. Bizden tam biat istiyor. Mesela Cumhuriyet yazarları var. Ya da sözcü yazarları var. Yani bunlar aydınlıkçıyız diyor, Atatürkçüyüz diyor. Öbür tarafı da biraz eleştiri yapın deyin ki kardeşim yarın iktidar olacaksınız. Şu eleştirileri dikkate alın. Şöyle milli irade, şöyle ne yapacağınızı, değil mi? Nasıl bir plan yapacağınızı bunları söyleyin ya da bir garanti kurum korun bana. Senin yarın Tayyip olmayacağını ben nereden anlayayım? Nereden anlayayım? Sen daha bugünden Ali Gram Başkesen ortalığı ayağa kaldırıyor. O halde yazarların devreye girip bir karar meclisi gibi bir hani dengeleme, yani bir balans ayarı yapması lazım. Hayır değil. Yazarlarınız, aydınlarınız da sürüye dahil.
Çantacı olmuş hepsi.
Bizim şu anda muhalif sürüsüyle AKP'nin muhalif sürüsü arasında tarikatlar ve cemaatler arasında fark yok. Cübbeli hocayla, affedersiniz bunu çok düşünerek, çok bilerek, çok inceleyerek söylüyorum. Mesela Emre Kongar'la Cübbeli Hoca arasında fark yok. O da gözü kör bir yere bağlı, o da gözü kör bir yere bağlı. O orada tuhaf tuhaf hurafeler diyor işte seccade meccade. Özer Sancar ya Karate televizyonunda. Bu güya anketler yapıyor adam. Karate televizyonunda söylüyor. İmamoğlu ikinci Atatürk'tür dedi. Ya bunlar olacak şey mi ya? Ne yapıyorsunuz siz ya? Ya Atatürk'e de hakarettir, bize de hakarettir. Ya başka şansımız yok. Ha, İmamoğlu de. Bak buna <laughs> inanırım. Ya şimdi değil mi bir şey söyle. Dikkat edin bütün cumhuriyet değerlerini çok rahat satıyorlar. Parayla satın alınabilen insanlar parayla satın alınamaz değerleri çok kolay satıyorlar. Bizim kızdığımız yer burası. Yine gidin istediğiniz oy verin. Biz de gelip hatta sürüye seçim zamanı biz de sürüye oy verelim. Bu başka bir şey. Ama oy verdiğiniz adamda Tayyip gibi, Şeyh gibi, Derebey gibi, ağalık gibi özellikleri var. Ali Gram Başkesen bunları dengeleyecek hiçbir mesafeniz yok. Yani gönüllü kölelik yapıyorsunuz. Biz gönüllü köle olamayız ya. Biz Cumhuriyet'in çocuklarıyız. Biz milli egemenliğin çocuklarıyız. Biz eleştirimizi yapacağız. Ben eleştirmeden yazar olamam. Sus. Niye susuyorsun?